Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki videomuza hoş geldiniz. Şimdi biz sizle Aquabeads yapacağız. İlk önce nasıl yapıldığını göstereyim. Bunlar böyle boncuklar var. Kağıtlar var. Kağıtlardan bakıp yapıyorsun. Onu böyle gördüğünüz gibi bunun arkasına koyup yapıyorsunuz. İlk önce bunu yapıyorsun bak gördüğünüz gibi. Sonra bunu, sonra da bunu ve sonra da kurutuluyor. O sonra da, sonra da size gelirken göstereceğim. Siz merak etmeyin. Ama siz bunu alabilirsiniz. Çok güzel bir şey. İsterseniz şimdi sizle ilk önce bir deneyelim. Şimdi bununla çıkartıyorsun. Elini çıkartırsak bozulabilir. Şunu şöyle koyalım. Açalım, koyalım yerimize. Alalım kağıtlarımızı. Gördüğünüz gibi bende de var kağıtlar. Şu an sizle bu çiçeği yapmak istiyorum. Bakalım çiçeği. Çiçeği arkaya koyalım. Şöyle görünsün. Arkaya koyuyorum gördüğünüz gibi. Yamultuyorum ki gelsin. Yamultunca yamulabilir. Doğru söylüyorsun. Ama benim düz koymak için böyle yamultmam lazım. Bak. Çok düzgün oldu. Şimdi çiçeğimizi beraber yapalım. Kalemimizle şöyle yapabilirsin. Şöyle yapabilirsin. Yıldızla da alabilirsin. Harika bir kalem. Böyle yazabilirsin. Boncuk alabilirsin. Harika bir kalem. Sonra yaptıklarımı size göstereceğim. Tamam mı? Şimdi ilk önce çiçek için şu pembeliği yapayım. Kaç taneymiş? Altı. Altı tane alayım. Şimdi bak yapıyorum. Size de aynı zamanda gösteriyorum. Bazen yana kayabilir. Üzülmenize gerek yok. Bunu elinizle de düzeltebilirsiniz. Bir tane de sarı istiyorlar bizden. Bir tane sayımız da var bizim. Sayıyı da çiçeğin ortasına koyacağız. Güzel oluyor, çok güzel. Bir tane koyu yeşil almamız lazım. Şimdi yapıyorum. Hepsini birden bile yapmak için çok aldım.
Bunlar biraz bozulabilir. Ama birden bile değil. Bunlar çok oynayıp kırılınca bozulabilir. Şimdi bir tane de mor alalım. Aslında mor değil, turuncu söylüyorlar ama bizim az boncuğumuz var. Çünkü çok bir sürü yaptık. Şimdi mordan tam altı tane almamız lazım. Bunun ortasına da bir tane sarı koyalım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane de şuna koyalım. Sarımız bitti arkadaşlar. Ama isterseniz bit, bitse de üzülmenize gerek yok. Çünkü isterseniz bahçe renkte yapabilirsiniz. Yoksa onları tek de yapabilirsiniz. Bir arkadaşımın sadece boncukları gelmişti. O yüzden benden bunu aldı. Öyle yaptı. Şimdi bir tane daha yapalım. Orası ne olsun? Mavi zaten var çok. Tam altı tane lazım. Bence parlak alsak iyi olur. Çünkü hepsini parlak yaptık. Sayıyı çıkartabilir. Yer de koyabilirsiniz. Koyabilirsiniz. Bozulursa üzülmenize gerek yok. Hep yerindeler zaten öbürleri. Yine çık. Bir dakika bekleyin. Ben hemen geliyorum.
Çok güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi mavimizi de koyu yapalım. Tam altı tane. Arkadaşlar şimdi buna suyunu sıktım. Bu beklerken ben bunları da yanımdakileri, gördüğünüz gibi yanımdaki neleri tanıtacağım size. Ne olduğunu, nasıl yaptığım falan bazı bir şeyler tanıtacağım. Şimdi bu araba. Araba çok renkli gördüğünüz gibi. Bir tane şey koptu ama yine de mevcuyu göstermem, göstermem lazım. Belki mi gidebilirsiniz. Şimdi şu zürafamızı alalım. Bu zürafa ve zürafadan çok sevimli, çok uzun boyları vardır. Sevimli mi gerçekten? Beğendiyseniz teşekkür ediyorum. Şimdi şunu yanımıza koyalım ki yani bir tane daha alalım. Bu da üzüm. Dalı ve bir tane de boncuğu koptu. Çok güzel. Çok kurumuş. Bir bir birden hiç alamayacağız. Yani kopartamayacağız da. Şimdi şunu alalım. Bu da aslan, gördüğünüz gibi çok sevimli. Ben bunu çok seviyorum. Bu aslanı. Çok da sevimli bir şey. Bu da bir çocuğa benziyor ama çocuk değil. Şuradaki, şuradakinin tacının kopan boncuğu. Ama çocuğa benziyor. Ben de bunu çok seviyorum. Çok cici bir, cici bir çocuk. Ve bunu da kenara koyalım. İşte bu hav havımın adı da Hav Hav tabii ki. Az önce söyledim adını. Bu Hav Hav çok sevimli gördüğünüz gibi. Çok sevimli kırmızı gövdesi, yeşil tasması, mavi kuyruğuyla kulağı ve turuncu bir burnu ve pembe bir yana ve siyah bir gözü. Çok sevimli değil mi? Değil mi? Sen yemine koş hadi. Şimdi bu da ne söyleyeyim? Bunun da adı Pamuk. Çok güzel. Bu Pamuk. Habire yemek yemeyi çatıyor. Gördüğünüz gibi şişman da. Gördüğünüz gibi bunu da çok güzel var gördüğünüz gibi. Bunu da koyalım, yemlerini yesinler ikisi de. Bunlar da tavşan, gördüğünüz gibi tavşan ailesi.
Şunu ben yapmıştım. Şunu da ben yaptım. Şunu da teyzem yaptı. Benden hatıra ve bunları da şöyle önümüze koyalım. Çok güzel bir şekilde. Ve şunun da ayağı koptu. Aslında zaten hep kopuk. Şimdi bu da balina. Gördüğünüz gibi çok güzel suları. Biraz açık olduğu için denizler böyle beyaz da koyun diyorlar. Bunları çok yapabiliriz. Bir şey olmaz. Bunu da hemen denize atalım ölmesin. Şimdi bu da şeker, gördüğünüz gibi çok güzel değil mi? Bu poşeti şu an canını çekmiş olabilir. Çok güzel değil mi? Bunu da yerine koyalım. Şöyle buzdolabında soğusun. Şimdi bu da gökkuşağı. Yağmurdan sonra çıkan çok sevdiğimiz rengarenk de gökkuşağı. Beyaz bulutlar, mavi, sarı, pembe, çok güzel gökkuşağı. Bunu da gökyüzüne atalım. Şimdi bu da kurdele, gördüğünüz gibi. Bu kurdele bu kedinin kurdelesi, gördüğünüz gibi çok da güzel oluyor. Çok seviyor kurdelesini. Şimdi bunları da koyalım. Şimdi bu da gördüğünüz gibi bunu anlatmıştım. Bunu yerine koyalım. Bu da vız vız diye bir arı. Hapşu çok sevdiğim için bunun adı da Vız. Vız bir biliyorsunuzdur. Bir çizgi film karakteri olarak Hapşu'nun arkadaşı. Bu çizgi filmden ve Vız. Vız'ı da, Vız'ı da gökyüzüne atalım. Şimdi bu da güzel bir pasta. Çıkartma zamanı geldi. Yavaşça bu aparatımızla çıkartıyoruz ki daha çok bu çıkabilsin ve olsun. Oluyor. İşte böyle. Çok güzel, gördünüz mü? Görüşmek üzere.